Makine kırılacak.
Kuzu kuzu kuzu.
Bıraktı.
Öyle bırakmaz hemen. Balıkçı.
Geliyor. Geliyor.
Şey yap. Böyle şöyle gel.
Saramıyorsan geri geri gel.
Topu da çek. Geliyor geliyor. Hay maşallah.
Oo.
İyi de öylesin.
Orijinal.
Şöyle bana doğru gelebilir istersen. Aşağı git.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Helal.
Rekor bende.
Rekor sende.
<laughs>
Oo Cabir.
Makine kırıldı. <laughs>
Çektin mi?
Kırmayaydın lan.
Kırıldı mı?
Yok, yerinden çıktı da.
He, çıksın.
Dur bir tane de böyle şey yap. Ağzından çıkartalım.
Evet. Bugünün trofesi bu oldu. <laughs> Vay maşallah.
Rekor.
Evet, trofe rekor bu. Murat Bey tebrikler.
Buranın gün rekoru. Ya işimiz işte.
İnanılmaz.